Let's save our planet.
This is our home.
On foot or by skate.
This is our goal.
Together we'll make it right.
Buddybot, yürüyüş için biraz soğuk değil mi?
Kesinlikle öyle Chloe. Bu yüzden geldik zaten. Bu akşam mevsim normali dışında soğuk olacak. Bazı türler onları korumazsak kurtulamazlar.
Hayvanları mı kurtaracağız? Mesela sincapları, küçük tilkileri.
Anadolu yırtık pırtıklarını. Ama onlara dokunma. Ciddi döküntüye neden olabilirler.
Tırtılları mı kurtaracağız?
Evet. Eğer yanılmıyorsam küçük çıraklarımız tam burada olmalı. Ha, evet.
Küçük tırtıllar.
Hmm, o küçük şeyleri kurtarmasan olmaz mı?
Olmaz tabii Chloe. Her tür çok kıymetlidir ve kendi çapında da çok güzeldir.
Güzellikleri seni çok etkiledi zaten.
Şey, doğa tüm çeşitliliğiyle çok güzeldir. Aa!
Hiçbir şey hakkında asla kötü söz söylemeyen sensin Buddybot. Tırtılları bilirsin sonuçta.
Onları çok severim. Onları koruyacağımız için heyecanlıyım.
Hmm. Peki onlara bakmayı kim kabul eder?
Küçük tırtıllar.
Hayır, kesinlikle hayır.
Lütfen.
Tatlım, ben çiçekçiyim. Burada neden yaprak yiyen böcekleri tutamayacağımı bilmiyor musun?
Hmm.
Üzgünüm canım. Zaten Chris amcam burada kalacak. Teyzenle araları iyi değilmiş. Hayvan barınağını denesene.
Maalesef yardımcı olamayız küçük hanım. Sadece kedi ve köpekleri kabul ediyoruz. Ama tanıdığım biri var.
Sergio mu? Hayır, burada değil. Sanırım uzun bir süre burada olmayacak.
Evet, istediğin bu değildi. Ama küçük konuklarımız sorun çıkarmayacak. Bundan eminim. Zaten uzun da sürmez. Dışarısı ısınır ısınmaz onları salacağız. İyi geceler Chloe. İyi geceler küçük tırtıllar. Wow!
Hadi güneş, hadi çık ortaya.
Eyvah eyvah, dışarısı buz gibi.
Küçük tırtıl.
Ohan!
Onları
Hı? Oy, çok teşekkür ederim. Ha. Ha. Ah! Oh! Ha! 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 Yardım edin!
Chloe? Chloe? Hmm. Chloe? Chloe? Nerede olabilir acaba? Hey, bu en sevdiği çorabı. Coco. Tamam, hadi Coco. Hadi Chloe'yi bulalım. Bak, bu en sevdiği çorabı.
Bu kolayca felakete dönüşebilecek bir kazaydı.
Şey bu küçük robot nereden geldi demiştin?
Ev bütün gün bize kaldı. Woo!
Woohoo!
Rahatça oyun oynayabiliriz.
Gezegeni kurtarabiliriz.
Hı?
Hı?
Geç olsun, güç olmasın.
Aa, lütfen ama. Yeni bir oyun aldım. Ne zamandır bunu bekliyordum ben. Son Çiftçi. Çiftlik yönettiğin harika bir oyun. Bir sürü seçeneği, stratejisi, müthiş grafikleri var.
Harika, çok güzelmiş Chloe. Denemek için sabırsızlanıyorum. Görevimiz bitince tabii. Meşrubat kutularını toplamak, büyük çöplüğü boyamak, belediye başkanına yazmak.
Aa,
Yelpaze dudaklı orkideye su vermeyi de unutmayalım. O tehlike altında bir tür.
aa, aa,
Eğlenceli olacak. Merak etme, hemencecik biter zaten. Hı?
ah, ha.
Peki, belki de yeni oyununu denememiz gerekiyordur.
Hı? Yaşasın!
Ama sonra işe koyulacağız küçük hanım. Öyle değil mi?
Elbette.
Kuru ve çorak bir dünyada çiftçiliğin son umudu sizsiniz. Toprağı yeniden yeşillendirebilecek tek kişi. İşte sen. Son çiftçi.
Bu dünyanın en iyi oyunu.
Akşama oynarız. Çok keyifli olur.
Oh.
Hop, hadi gidelim mi?
Hayır, daha değil. En azından karakterimizi seçsek.
Bilemiyorum Chloe. Yapmamız gereken çok görev var. Hem...
Hadi ama uzun sürmez ki.
Ama Chloe, görevlerimiz var. Iı, Onu kaybedersek kötü olur.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok tatlı.
Çok tatlı. Hmm, çok iyiydi değil mi?
Ha, hem de nasıl Chloe. Dördüncü ambarı açarsak hasadı üçe katlayıp süper gübrelemeye geçebiliriz. Eskilerin ısırgan otu gübresi yani.
Aa, hayır yani çok iyi bir gündü değil mi dedim.
Oh, affedersin. Evet, çok iyi bir gündü Chloe. İlk defa görevlerimizi düşünmeyi bıraktım. Oyun sayesinde parktaki onca meşrubat kutusunu unuttum gitti.
<laughs> Evet.
Mısır'la çalışan bir ekomotor icat etmekten vazgeçecek olan genç mühendisi de unuttum.
Aa, evet.
Yaşadıkları ağaç kesilmek üzere olan sincap ailesini de unuttum.
Dur, ne?
Tüm riskleri, tehlikede olan her şeyi unuttum. Orkideleri bile düşünmeyi bıraktım artık. Soyları tükenirse biyoçeşitlilik zarar görür.
Ne?
Üstümden büyük bir yük kalktı Chloe. Ah, ee, tahıl ambarını kuralım mı artık?
Bırak onu şimdi. Hemen gitmeli.